Arkadaşlar başlıyoruz. Zaten ikinci dereceden denklemlerle başlamıştık. Şimdi ikinci dereceden denklemlerle <clears throat> birkaç tane örnek çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar örnek soru. X kare eksi dört x artı dört x büyüktür sıfır verisi verildiğinde bize çözüm kümesi nedir diye bize soru soruluyor. Arkadaşlar burada çözüm kümesini yapmak için e, çarpanlarını ayırıyorum. X eksi ikinin parantez karesi büyüktür sıfır oluyor. Buradan arkadaşlar şunu sıfıra eşitlediğimizde kök bulmaya çalışıyoruz. Eksi iki eşittir sıfır. X buradan iki geliyor. Derecesi iki olduğu için bu çift köklü oluyor. Derecesi iki olduğundan çift kök oluyor. Şimdi biz bunu eşitlik sistemine dökmeye çalışıyoruz.
Hocam, kameranızdan hiç net değil yani okuyamıyoruz.
Hocam kameranızdan hiç net değil yani okuyamıyoruz.
Kamerada bir sıkıntı mı var?
Evet hocam, okunmuyor, net değil.
Evet hocam, okunmuyor, net değil.
Tamam, bekleyin. Parlaklık çözünürlüğü arttırayım ben.
Gençler dersiniz Fatih Hoca'ya mıydı?
Evet, Fatih Hoca'ya.
Tamam, şimdi ben oturumu kapatıyorum. Fatih Hoca bir daha girecek. Kamerasını düzeltiyor, tamam mı?
Tamam.
Sayfayı yenileyin, bir daha girin derse.
Tamam.